Soruyorlar da bu itikaf akşam ezanıyla beraber başlar. Bayram namazına kadar şey yapar. Yahut bayram gecesine kadar da olabilir. İtikafa girerken besmele ile itikaf sünnetine niyet ettim diye niyet ederler. Dediğimiz gibi on gün o Pe- Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem on gün yapmış. Ama yapamayan şey için, kendi bereket için istediği kadar yapabilir. Mescide de girerken niyet, itikaf niyetine e, nevayetül itikaf diye ne kadar kalırsam bu mescitte o kadar niyet ettim diye de bilir. Ama esas işte Ramazan itikafı en şey Peygamber Efendimizin yaptığı on gündür. Tabi herkes yapamaz onu. Yapabilen Allah kabul etsin. E, yiyecek, içecek halvet gibi değil dediğimiz gibi bu istediğini yiyebilir. E, mercimek şu değil de mercimek yiyebilir ama normal yiyecek e, olur. Ne yapılacak? İşte Kur'an okuyacak, ibadet edecek, oku, şey yapabilirsin, tesbihat, e, kaza namazları varsa onları da şey yapabilir. E, sohbet kitapları okuyabilir. Yani bu e, dünya kelamından ne kadar uzak durabilirse o kadar ihtiyaç olduğu vakit konuşabilir tabi, ne ihtiyaç varsa. Onun dışında dediğimiz gibi daha fazla ibadete, tesbihata, o, budur yani yapılacak e, itikafta. Mühim olan itikaf demesi yani camide yahut kendi yerinde durması, dışarı çıkmadan, e, çarşı pazara çıkmadan mescitlerde durup yahut hanımlar evlerinde durup e, bu ibadeti yaparlar.
Hanımlar için de aynı şekildedir. Onlar evlerindeki odalarında yani çoluk çocuk olan ev işini yapıp sonra gene şeye, kendi odasına çekilip orada ibadetini yapar, oturur. Çünkü kocası olan, çocukları olan onlara da bakması lazım. Onların vazifesini yaptıktan sonra itikaf vazifesine devam edebilir. Allah kabul etsin, Allah mübarek eylesin. Bereketi bütün ümmete olsun inşallah. Bu e, e, fitnelerden muhafaza olsun. Bütün kötülüklerden muhafaza olsun. Hastalara da şifa olsun inşallah. Allah Teala el-Fatiha.